Herkese selamlar arkadaşlar, ben Alihan, videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Brawl Stars'ta robot işgalinde dikkat haritasını oynayacağım arkadaşlar. Şu şekilde haritamız. Ee, Bo karakteriyle oynayacağım. Zaten Bo'nun yıldız gücünün çıktığını da biliyorsunuz. Kesinlikle çok şey yarayacak Bo bu, e, bu haritada. <clears throat> Kafam karıştı abi. Taretini aldım bu arada. Bu bombasını almayacağım. Tareti daha iyi olacağını düşünüyorum. Direkt oyunuma geçiyorum. İyi seyirler, iyi eğlenceler. Evet, hemen şöyle başlayalım. Hadi bakalım. Yanımıza bir tane, aha ne verdi lan? Pam verdi de yıldız gücü var abi, aynen. Bir tane de Leon verdi ama yıldız gücü yok. Umarım Pam'in yıldız gücü şeydir. kırk can basmadır. Aslında zaten zorluğu normal ya. Burada sıkıntı yok. Ha, Pam'inki kırk can basmaymış abi. Bayağı doldu ultimiz abi. Bu çılgınlar filan olduğunda arkadaşlar, bu sarılar filan geldiğinde çok işe yarayacak. Yani kimse vuramayacak filan ortaya. Sarılar için çok iyi bu. Hatta şöyle boss'a da atayım ya ben bunu. Bakalım. Şuradan geçeceksin mecbur. Böyle gelsin abi lütfen. Öldü abi, boss öldü. Çok iyi. Hemen gidelim. Ultimiz tekrar dolsun. Hadi bakayım. Aa, bir tane vurdu ya. Aradan vurdu abi adam. Şunu şöyle bırakalım. <clears throat> Hadi bakayım. Taretimi şöyle ortaya bırakmak istiyorum abi ya. Öyle sağda solda durmasın. Tekrar bir ulti. Güzel. Bitirdik abi. Çok yani normal. Çok safe bir şekilde bitirdik ilk roundumuzu. Hadi bakayım, hemen ikinciyle devam edeceğim. Umarım Pam filan da tik verir abi. Hiç zorlanmayız yani. Pam çok iyi olur abi o çılgında mılgında. Ha, tik vermedi. Sağlık olsun, devam edelim. Hadi bakayım. Yanımıza bir Jessie verdi. Bir tane daha Leon verdi abi.
Ha bir dakika, ben şuraya bir taret koyayım. Hiç unuttum abi, taret koymayı unuttum. Hadi bakayım. Abi herkes aynı kişiye saldırmasın. Şimdi ben şeyi bekleyeceğim, dev robotu bekleyeceğim. Onun üzerine atacağım bombamı. O yüzden saklıyorum yani. Zaten sıkıntı yok, bunlar bir şey yapamaz. Hadi bakalım, hadi bakalım. Ah, robot geldi. Hemen atacağım. Abi robot buradan geçmesi lazım. Yapma işte Leon bunu ya. Leon robot üzerine çekiyor şu anda. Heh. Güzel. Robot gitti abi. O robot artık dayanmaz. Ben şöyle basemizde bekleyeyim. Ortaya atacağım abi bombamı. <clears throat> Hadi bakayım. Bu arada yüzde doksan altıya nasıl düştü ya bizimkisi? yüzde yüzdü robota giderken sanırım. Birisi çaktırmadan vurdu mu ne abi? Bir taret daha koyalım. Bombamız patladı mı? Yok, patlamamış, gördüm abi. Benim taret de mavi ya. Tam görünmüyor. Hemen şunu da keselim. üç, iki, bir ve bitti abi. Yine safe bir şekilde kolaylıkla bitirdik. Hadi bakalım, çılgına doğru devam ediyoruz abi. Hemen devam edelim. Hadi bakayım. Jessie ileride çok işe yarayabilir aslında. Yıldız gücü var mıydı ama onu görmedim. Aynen vardı herhalde. Neyse bir bakalım. Hadi bakayım. Yıldız gücü varmış. Abi Jessie'nin aslında çok iyi olabilir bu haritada ha. Bir yıldız gücü şey olacak. Bu e, milletten tareti sektiren yıldız gücü. Bir de yeni gelen aksesuarı olacak abi. Var ya ne işletir ya rakiplere. Hiç. Kaçırmaz yani. <clears throat> Güzel. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Abi ikisi de alta gitti yalnız şu anda ya. Aynen abi, Jessie'nin şeymiş. Sektiren yıldız gücü varmış taretinin.
Hemen bombamı sallayacağım. Şuradan geçmek zorunda. Aynen. Yapma abi ya. Sadece bir tane bombama denk geldi adam. Gel azıcık üzerime gel. Uf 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 uf. Ne bombalar salladın lan bana. Aa, canım bitti. Sıkma. Lan canım bitti oğlum, sıkma lan. İyi, benim bombalar <laughs> kurtardı yine beni abi. Vallaha bu sefer o kadar safe oynamak da iyi olmadı aslında abi. Cana bakar mısınız? Canımız bitti. Yine benim taretime vurdu ve yine taretim gitti. Allah, kaç kaç kaç. İyi iyi, sekiz saniye ya, geçeriz de abi, niye zorlandık biz bu kadar ya? Bilmiyorum, bu eğer olmazsa arkadaşlar farklı bir karakterle de girebilirim çılgına. Şu anda uzmanı geçtim sanırım. Aynen, uzmanı geçtim. Usta bölümüne geldim. Devam edelim. Hadi bakayım. Aha, bir tane daha Jessie verdi abi. Şuraya taretimizi bırakalım. Acaba onun yıldız gücü ne ya abi? Şimdi merak ettim yıldız gücünü. Belki taretine cam basma da olabilir. Sen de bırak abi. Bir taretini görelim, seninkisi neymiş. Nereye bırakacak taretini? Oo, ta nereye bıraktı abi. Adamların giriş yerine bıraktı, aslında mantıklı. Lan sıkmayayım da aslında bir tareti vursun, merak ediyorum ne, neymiş ya. Yok abi, taretine can basma. Bu arkadaşınkisi. Şuradan geleceksin meşhur kardeş. Abi bırak adam buradan gelsin. Oo, şeyi varmış ha, yeni aksesuarından varmış. Benim bir yıldız gücüm olsa var ya, Jessie'nin yeni aksesuarı falan da var bende. Girerdim abi fena. Lan oğlum niye buradan geçiriyorsunuz adamı? Ya al işte abi ya, ben buradan mecbur geçeceksin dedim adama. Yani şu anda boşu boşuna ikinci ultimi atmak zorunda kaldım.
Sarılar da geldi abi. Hadi bakayım ben şuraya bir bombamı sallayayım. Çok iyi. Geçeriz abi, her türlü geçeriz buraları ama yani daha kolay geçebilirdik. Daha kolay geçebilirdik. İşi zorlaştırdılar resmen ya, beni heyecana getirdiler abi. Çok güzel. Böylece ustayı da geçtik arkadaşlar. Şu anda çılgına geldik. Çılgında oynayacağım ama maalesef çıkış verdi arkadaşlar. Direkt çılgına giriş yapıyorum. Çıkış vermesinin sebebini belki bilmiyor olabilirsiniz. Belki de biliyorsunuzdur. İki tane Jessie olduğu için çıkış verdi arkadaşlar. İki karakteri bir oyuna verdiği zaman her zaman çıkış verir. Her neyse direkt çılgına geçiyorum. İyi seyirler, iyi eğlenceler. Evet, hemen şöyle çılgına girdim. Hadi bakalım. Abi yine iki tane Jessie verdi. Ya şu kostümü beğeniyorum abi ya. Bakalım iki Jessie ile beraber neler yapacağız. Şöyle bir taret bırakalım abi. Çok iyi. Ultimizin yarısından çoğu doldu. Güzel. Ulan taretime vuruyor adam, taretime. <laughs> Adama vurun. Taretimin yok olmasını istemiyorum abi. Ah, ah yok oldu. Yenisini bırakalım. Hadi bakayım. Şimdi dev robot gelecek. Bir de düşünseniz arkadaşlar ben de Jessie'yim. <laughs> üç Jessie'yi aynı oyuna verecek. Hadi bakayım gel. Gel. Şu robot şuradan geçecek abi. Şuradan da geçecek bu robot abi. Abi resmen bütün bombalarımı robota vurdurdum. Çok güzel. Şu anda taretlerimin sayısı bitti ama yani son yirmi saniye, yirmi beş saniye falan bombamı saklıyorum şu anda. Artık bombanın atmanın zamanı geldi abi. Ölebilirim çünkü. Ölürsem yani bombam sıkıntıya kalır.
yedi, altı. Arkadaşlar kesinlikle bombam da çok iş görüyor yani ha. Öyle küçümsememek lazım. Normalde orada adamlar birikiyor, bir türlü ölmek bilmiyorlar. Abi çılgını da bayağı kolay geçtik ya. İlk seferde çılgını da geçtik. Şöyle hemen e, kutumuz yine açılmadı abi. Ya her seferinde bu sınırda kalıyorlar ya. Kutu değil mi abi? Aynen kutular. Arkadaşlar kutularımı bekliyorum. Yani açmayacağım. En az otuza kadar bekleyeceğim arkadaşlar. Her neyse arkadaşlar. Şurada geliştirecek bir şeyler var mı abi? Altınımız ne kadar abi? bin beş yüz de abi. Harcamak istemiyorum arkadaşlar. Her neyse. Benim videom bu kadardı arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz like atıp iki saniyenizi ayırıp abone olsanız gerçekten çok mutlu olurum. Bay bay.